Vücudumun duruşunu düzelttikten sonra karın ve diz ağrılarım ortadan kalktı ve artık daha az tatlı yemek istiyorum diye bir yorum aldık. Aslında gerçek şu ki bu yorum yapan hanımefendi doğru bir şekilde karın nefesi almıyordu. Ve eğer biz doğru bir şekilde karın nefesi almıyorsak ve vücudumuzda duruş bozukluğu varsa bizim vücudumuz normalde kullanması gereken enerjinin yüzde doksanını kendini korumak ve iyi halde tutmak için harcayacaktır. Bizim vücudumuz sağa, sola, öne, arkaya doğru eğimli ise vücudumuz kendini düzeltmek için bu enerjiyi kullanacaktır. Ve bu enerjiyi en kısa şekilde vücudumuza almanın yolu ise tatlı ve unlu mamuller tüketmektir. Biz bu hanımefendinin detaylı bir vücut taramasını yaptıktan sonra ona özel üç farklı antrenman düzenledik. İlk ayda bu antrenmanlara yavaş yavaş devam etti. İkinci ayda antrenmanların sıklığını biraz daha arttırdık ve duruşunu düzeltmeye yönelik antrenmanlara başladık. Üçüncü ayda ise hanımefendinin kendisi bu egzersizlere devam ediyor. Üçüncü ayın sonunda hanımefendi özel yeni ve farklı egzersizler düzenleyeceğiz. Videoyu beğendiysen beğenmeyi unutma. Kendine iyi bak. Görüşürüz.